Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinde çekmiş olduğum Çorum Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun ikinci bölümüne başladım. Şimdiden iyi seyirler. Pazarı çekmeye devam ediyoruz. Çorum pazarında şöyle göstereyim.
Göster abi.
Atlar var. Her zaman denk gelmiyor böyle. Denk geldi, çekelim.
Çek babam çek.
Sahibi de yanımda. Selamünaleyküm abi.
Sen aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Canın sağ ol abi.
Baştaki
At abi.
cinsi
Cinsi temiz hayvan, cins hayvan.
yani Rahvan'dı, sen yani şunlar zaten
Rafan, rafan. Rafan. O da onlar da rafan abi.
ne ka- kaça satıyorsun bunları?
on liraya kadar at var abi. beşten, ondan, üçten, yediden at var abi.
Şöyle gidiyor diyorsun.
Evet abi.
Şunlar da katır.
Katır. Sıpa, katır sıpası.
Şöyle çekelim arkadaşlar. Hayırlısı. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol baba, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu bölümde de bayağı bir at gelmiş ya bugün. Sahipleri nerede?
Evet biziz. Gel lan Sıraç.
Ne istiyoruz bunlara?
Abi bunlar atı fiyatına göre beş bin lira, dört bin lira, üç bin.
Şuna, önümdekine ne istiyoruz?
Bu beş bin T L.
beş bin T L. Şu aşağıdaki de senin mi?
Aşağıdaki üç T L.
üç T L. Şurada var.
Onlar iki T L, üç, iki buçuk T L. Aa şu tayda çocuğun.
Vallahi. Hangi şu mu?
Aha gel Sıraç.
Gel tayını da çekelim onun.
Tayını da çek çocuğun.
Bunu da satıyoruz. Buna ne diyoruz?
Ne istiyorsun yeğenim? Söyle.
üç bin T L.
Ha.
Var mı soran? Soran var mı?
İstek çok da fiyat pahalı değil de mal çok yok yani.
Fiyat pahalı mı geliyor?
Mal yetişmiyor.
Evet. Hadi bakalım hayırlısı.
Bunun bunun yoksa parası normal yani bahar zamanı olduğundan bunlar satılıyor yani bir şekilde.
Bir de burada eşeğimiz var.
Bu da kara çaçat.
Ne, buna ne diyoruz?
Bu da bin iki yüz lira, sekiz yüz lira veriyorlar.
Hadi hayırlısı bakalım.
Evet hayvan.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Oldu, iyi günler, hayır.
Ne istiyoruz bunlara? sekiz bin yedi yüz. Düvelere. Hayırlısı. Arkadaşlar şöyle besilikleri göstereyim.
Şimdi bunlara ne diyoruz?
Abi bunları on üç bin beş yüze bıraktık da az daha bir hürmet yapacağız.
Hani hadi bakalım.
yedi ile on iki aylık arası canlı iki yüz yetmiş iki yüz altmış beş kilo falan.
Hayırlısı inşallah, alıcısı gelir.
Allah büyük tabii ya.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Alıcısı daha yatıyor bunların. Kalkmadı uykuda.
Ramazan ya, yatıyordur, doğru söyler. Eyvallah. Burada da kurbanlıklar var. Abimiz almış. Şöyle. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın abi.
Nereden geldiniz?
Buralıyım ben, Çorumlu.
Çorumlusunuz. Kaça bitti bunlar?
Bunlar yirmi dörder bin liraya bitti tanesi.
Tanesi yirmi dörder bin lira bitti. Şöyle. Acaba canlı ne gelir bunlar ya kilo olarak?
Yani
Beyefendi şu dana üç yaşında. bir kilo et üç senede meydana geliyor. bir kilo baklava altı bin liralık undan yüz on liraya alıyor. bir kilo baklavaya kimse bakalı demiyor. bir kilo ete bahalı diyor. üç senede yetişiyor mal.
Evet.
İnsanlar bu pisliğin içinde yetiştiriyor bunu. İzmir'de, Bebek'te, İstanbul'da, Levent'lerde oturup da dodağını boyayıp manikür patiküre bir buçuk milyon lira verenler, parlament sigarasına yirmi beş lira verenler seyretsinler. üç senede yetişiyor bir dana.
Doğru söylüyorsun abi.
Yem olmuş üç yüz bin lira. Yani saman olmuş iki yüz bin lira. Şu anki alınan mal, besiye konulan mal kullu zarar ediyor. Esnaf da ne yapacağını bilmiyor. İzmir'de etin iki yüz lira olması, yüz elli lira olması bizi bağlamıyor. Et er meydanında, Anadolu pazarında seksen altı lira. Üretici seksen altı liraya etini satıyor. Kasap yüz elliye satmış, iki yüze satmış, o bizi ilgilendirmez. kırk kiloluk koyun bir buçuk milyon lira. Bir buçuk milyon lira verir, otuz kiloluk, kırk kiloluk koyun alır, etini evine keser.
Yani.
seksen lira etin kilosu pazarda, seksen beş lira.
Evet.
Pazar bizi bağlamaz. Kim kaça satıyorsa kasap bizi bağlamaz. Benim söyleyeceğim bu kadar.
O kadar dedin yani. Evet.
O kadar.
Hayırlısı.
Doğru değil mi Rahmi abi?
Evet evet.
Bizde seksen beş lira. Bizi ne bağlar ya? İzmir'de, İstanbul'da kaça satıyorsa.
Burada da kurbanlıklar var arkadaşlar şöyle. Selamun aleyküm abi. Nasılsın?
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Sıcakta böyle bir yorulmuşsun ayakta dura dura sabahtan beri.
Evet.
Böyle yorgun bitiksin ama sorumu sorayım yine. iki, dört, beş tane kurbanlığım var. Ne istiyoruz bunlara?
otuz ikişer.
otuz iki bin T L istiyoruz. Ağırlık ne gelir can ağırlık? Tarttın mı gelmeden biliyor musun?
altı yüz otuz yedi yüz o civarda geliyor.
Evet. Gayet güzel besiyi almışlar maşallah.
Hayırlısı abi, inşallah satarsın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz abi, sağ ol.
Çorum pazarından sevgiler.
Çorum pazarından sevgiler, selamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçilerim gelmişler. Yola önümü kestiler. Abi nasılsın dediler. Malımızı sattık, keşke gelseydin pazarımızı çeksin dediler.
Ama yetişemedim.
Nasip olmadı, bir dahaki sefere.
İnşallah bir dahaki sefere.
İnşallah.
İnşallah abi.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı pazarlar.
Hayırlı pazarlar.
Allah'a emanet, görüşürüz. Arkadaşlar her zaman Çorum pazarına geldiğim zaman çektiğim biri var biliyorsunuz. Erol abi. Şimdi onu yakaladım. Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam Aytekin Bey. Hoş geldin, sefa geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Nasılsın Erol abi?
Nasılsın, iyi misin?
Seni gördüm çok iyi oldum abi.
İyi, Allah sağlık sıhhat versin kardeşim.
Özlemişim seni ya.
Ben de seni özledim. Kendini özlettiriyorsun kardeşim, tez gel pazara.
<laughs> Her pazara gidiyoruz, yetişmeye çalışıyoruz.
Ne var ne çok? Malımız var işte, biraz sattık, biraz aldık. Anladın mı? İdare ediyoruz ya.
Abi bu pazar senden sorulur.
Evet, pazar biraz durgun. Fiyatlar yüksek. Ağır gidiyor. Durgun biraz. Ama fiyatlar çok yüksek.
Evet.
Evet.
Ama kalabalık çok, kuru kalabalık.
Çok kalabalık. Aynen.
Şöyle de gösterelim.
Aynen kardeşim. Ya,
Bugün neler var Erol abi? Bunlar mı var?
evet, bunlar var. Montofon, simental.
Ne diyoruz bunlara abi?
Düvemiz var. Simental düvemiz var.
Şimdi şu danalara ne diyoruz?
Danalara bunlara yirmi birer diyorum. Montofonlara otuz beş, on yedişer buçuk diyorum.
Şöyle.
Re- renkler biraz farklı. <laughs> Evet, düğe on bir buçuk diyorum.
Şu düve on bir buçuk diyoruz.
Evet, on bir gibi düşünüyor. İnek var, danalı ineğimiz.
Şu da ineğimiz.
yirmi üç lira diyor, yirmi iki gibi vereceğiz yine.
Evet. Hayırlısı Erol abi. Birader nerede?
Birader geziyor pazarda.
İyi gelsin gelsin. İyi.
Ne zaman geldi?
Şöyle. Falan sabah beşte geldim.
Evet.
beşte geldim de bu tarafı bitirdim, anca bu tarafa geçtim.
Anca geldi, doğru. Senin işin de zor. Tek tek hayvanları bildirmek kolay değil.
Yok, esnaf arkadaşlar çok yardımcı oluyor vallahi yani.
Evet, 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 evet.
Alıştılar artık bana.
Aynen.
Erol abi gün geçtikçe gençleşiyor mu ne sen ya?
E biraz öyle oluyor tabii. Mübarek gün gençleştim. Kilodan biraz <laughs> yaşlanıyor değil mi? Mübarek gün gençleşiyor tabii.
He, şöyle.
İyi oluyor. Çalışıyor tabii.
Çalışmak iyidir.
Evet.
Boş durunca insanın canı sıkılıyor.
Aynen.
Başka işlerle meşgul oluyor.
Aynen.
En iyisi çalışmak.
Çalışmak, evet.
Pazarda yine böyle gayet güzel.
Pazarımız güzel, evet.
Evet.
İyi pazarımız, kalabalık.
Seviyorum ben bu pazarı ya.
Evet.
Belediye çok güzel çalışıyor.
Aynen.
Yani her zaman söylüyorum Çorum pazarı.
Her şey organizasyon üzerine tabii güzel oluyor. Yani bir diğer pazarlara göre pazarımız ama çok çektik. Çok sıkıntılar çektik. Yüzde yirmi beş bu pazarda katkım var.
Belediye başkanına, önceki belediye başkanımız Muzaffer Kocü, Allah razı olsun. Yani çok faydası oldu bu pazara. Yani orada pazara ihtiyaç olduğunu sundum. Bir hayvancılara böyle bir pazar lazım dedim. Başkanlarımıza, Celepler Dernek Başkanımıza, yani Kasaplar Dernek Başkanımıza hepsine sunduk. Bu pazarda çok faydaları oldu yani. Bizim de tabii ki evet.
Ama güzel. Şu anda e, <clears throat> şöyle diyeyim.
Evet.
Türkiye'de en sevdiğim pazar.
Çok güzel pazar, evet. E bölgenin iyi pazarı. Yani İç Anadolu'nun en büyük pazarı.
Doğru.
Yani öyle derim ki Şarkışla'dan üstün aşağı değil yani.
Şarkışla hayvan bakımından çok doluyor ama
Evet.
sadece hayvanla değil, bu iş insanlara da hitap etmesi lazım.
Evet.
Yani insanlara hizmet sunmak lazım.
Evet. Aynen, aynen, aynen.
Tuvaletisinden mescidine, konaklama alanından yeme içme alanına kadar, otoparkına kadar.
Evet.
Kaç tane pazar böyle? Sayılı yani. Bir Erzurum, Doğu Anadolu pazarı var.
Erzurum. Gitmedim. Erzurum güzelmiş. Orada güzelmiş. Evet. Ya insanlara hizmet yapmak güzel bir şey.
Burası çok güzel.
Yani insanlar artık yenilenmesi lazım. Her şey öyle.
Aynen.
Hayvancılık yenilenmesi lazım.
Doğru.
Yenilenmese zaten böyle yavaş böyle eziliyoruz. Evet.
Yine çarpacaktı bize.
Yani onun için hizmet iyi bir şey.
Tamam.
Güzel bir şey.
Doğru söylüyorsun.
İnşallah besicilerimiz de kazanır.
İnşallah bu sene kurbancıların kazanmasını istiyorum ama çok zor gözüküyor.
Üreticilerimiz de kazanır. Evet. Yani fiyatlar çok yüksek. Yani girdiler, maliyetler yükselince hayvan fiyatı da yükseliyor.
Aynen.
Şu danayı on beş liraya alıyorsa on beş yirmi lira da yiyor. Maliyet yükseliyor yani. E kardeşim on beş liralık dana eğer beş lira yese yirmi lira yirmi beş liraya bir, bir üretici satsa daha rahat eder yani.
Evet.
Yani biz şimdi kaba düzen konuşuyoruz. Bunların kilo bazında her şey kilo bazında.
Yani.
Yem altı yedi lira. Sade yem. Bir yeminen de kalmıyor yani.
Yani.
Anladın mı?
Kalmaz.
Evet.
Çobanı var, elektriği var, o su var, bu su var.
Evet. Evet. Yani taban şey, taban emekli. Emekli üç lira maaş alıp da beş lira kurban nasıl alsın? Kesemez yani. Emekli kurban kesemez. Yani taban emekli.
Bu sene kurban alan lüks.
Evet, kesemez.
Lüks gözüyle bakılacak bence.
Aynen, aynen. A- aynen. Yani sağlık olsun.
Sağlık olsun diyelim. Erol abi.
İnşallah düzelecek.
Düzelecek.
İnşallah düzelir.
Her her karanlığın bir aydınlığı olur.
Ülkemiz için yani biz iki sene iki sene aç kalalım, hiç sorun değil. Yeter ki vatan sağ olsun.
Aynen.
Doğru mu?
Doğru.
Evini ocağını terk edenler de var. Ukrayna'yı görüyorsun. Savaşta adam evini ocağını terk ediyor.
Yani.
Yapacak bir şey yok. Cenab-ı Allah bu, bu nimete şükretmemiz lazım. Pahalı olsun olsun.
Olsun.
Yeter ki olsun.
Çekime devam arkadaşlar. Güzel muhabbet ettik Erol abiyle. Hasretimizi giderdik diyelim yani. Değil mi?
Çok teşekkür ederim Aytekin Bey. Sağ olun kardeşim.
Eyvallah. Arkadaşlar burada inekler var. Buzağısı da var. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam baba.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu inekleri bir sorayım bakayım. Ne diyoruz bu buzağlı ineğe?
Buna on üç lira diyor abi.
on üç lira diyoruz.
on dört.
Buzağısı dişi.
Bızağı dişi. Bızağı dişi. on dört on beş, on beş kilo mayal veriyorum.
Evet. Yanındakiler düve.
Bunlar düve. Bunlar çiftine on beş diyor.
Çiftine on beş diyoruz.
Ha.
Tosunlar da senin mi?
Benim abi.
Maşallah diyelim. Bunlara ne diyoruz?
Bunlara otuz dokuz diyor.
otuz dokuz.
Pazarlık payımız vardır evet.
Pazarlık payı var.
Evet.
Şöyle. Canlı kaç kilo gelir bunlar?
Canlı dört yüz elli kilo falan gelir. dört yüz dört yüz elli kilo.
Aynen. Hayırlısı abi, inşallah satarsın.
Teşekkür ederim, sağ olun baba, sağ olun.
Oğlana da çok selam. Göremedik ama.
Aleyküm selam. Ha burada. Sağ ol babam, teşekkür ederim. Hadi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Arkadaşlar burada da güzel kurbanlıklar var. Maşallah diyelim. Şöyle. Sahibi de yanımızda her zamanki gibi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Teşekkürler. İyi. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Yani gördüm çekeyim. İnsanlar kurbanlıkları görsünler, fiyatları öğrensinler. Ne istiyoruz bunların tekine?
Bunların tekine otuz bin lira diyoruz.
otuz bin lira diyoruz.
Evet, pazarlık payımız da var.
Bunları gelmeden önce tarttın mı? Kilo olarak.
Hayır, tartmadı da tahmini ağırlıklarını söylüyoruz. Yani beş yüz elli ile altı yüz, altı yüz yirmi o civarlar.
Evet.
Canlı ağırlıkları.
Soran var mı abim?
İlla ki soranlar var abi.
Ne fiyat veriyorlar mesela? Sen otuz diyorsun, onlar ne diyor?
Onlar yirmi beşti, yirmi yedi, yirmi sekiz o, o civarlarda teklif ediyorlar.
Doğru. İnşallah bu sene herkes kurban kesebilir diyelim.
İnşallah.
Hayırlı pazarlar olsun. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol, teşekkürler. İyi yayınlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aytekin'ciğim, nasılsın?
İyiyim. Aldın mı? Gidiyor mu? Ne yapıyorsun?
Aldım aldım, nerelerdesin sen ya?
Ya işte idare et.
Sana sardırdığım basma kefenler hep ortada kaldı.
O kefenler bir gün gelecek ama ne zaman gelecek bize bakalım.
Allah geç getirsin. Ne var ne yok.
İyiyim. Ne aldın? Şunu mu aldın?
Bu iğne aldık abi.
Buzağısı da var. Erkek dişi.
Buzağısı da var, erkek.
Kaça aldın?
yirmi iki lira Aytekin.
yirmi iki bin lira. Maş.
on iki liraya alınmıyor, satılmıyordu. İkiye katladı her şey Aytekin.
Yani gün geçtikçe zamlanıyor.
Aynen öyle.
Hayırlısı diyelim.
Allah hayırlısını versin.
Sana da hayırlı yolculuklar. Kazasız belasız.
Gel beraber gidelim Ankara'ya.
Ya sen Kırıkkale'ye kadar gidiyorsun. Ankara'ya gitmiyorsun ki.
Olsun, ben de sen oraya şey götürürüm. Gidelim vallahi.
Tamam.
Hadi.
Şimdi mi gidiyorsun?
Daha var.
Tamam. Arkadaşlar bir takipçim var. Aytekin abi düvelerim var dedi. Gel çek. Çekeyim şöyle.
Selamun aleyküm abim.
Aleykümselam Aytekin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Üç tane mi var? Dört tane mi?
Dört tane Aytekin abi.
Şunlar simental. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar on altışar buçuk diyorum Aytekin.
on altı bin beş yüz diyoruz. Şarole.
Simental şavreler.
Buna ne diyoruz?
Aynı abi.
Aynı mı? Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol Aytekin abi. Hayırlı işler.
Eyvallah. Arkadaşlar burada kalite düveleri toplamışlar. Kimin topladığını size göstereceğim. Şimdi bir şöyle hayvanları baştan bir çekeyim. Şöyle.
Geç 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 geç.
Geçmeyeyim. Geçeyim. Sonuna kadar gittik. Böyle geldik. Oradan güneş vuruyor ama şöyle güzel yüzünüzü alayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aytekin Bey.
Mehmet abim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Valla sizi görünce mutlu oluyorum, iyi oluyorum.
Allah iyiliğini versin inşallah.
Yani böyle yine kaliteleri seçmişsin, tek tek toplamışsın.
Vallahi o iş bizim işimiz ya.
Alıcılarına şimdiden hayırlı olsun.
İnşallah hayırlı olsun.
Kaç tane var burada ya maşallah?
yirmi tane.
Bugün yirmi toplam yirmi altı tane falan aldık da altısı şu anda burada değil, yükledik.
Altısı burada değil Aytekin abi.
Evet. Kaça topladık? Şimdi bazen böyle soruyorum. Geçen gün biri dedi on bir ile on iki arası.
on bir ile on iki arası.
Ha onu diyorum. Geçen gün biri dedi ki ya dedi sen dedi bizim ekmeğimizle oynuyorsun. Dedim nasıl? Ya dedi ben dokuza aldım, dokuz buçuğa satıyordum. Falanca şehirde alırken çekmişim. Orada da dokuz buçuğa satarken alan kişi dokuza aldın niye dokuz buçuğa satıyorsun demiş. Ya dedim beş yüz lira dedim bunun mazotu var. Anlatsaydın ya dedim adama.
Yani canım Allah Allah.
Yemesi içmesi var. Yani o yüzden şimdi sorarken dikkat ediyorum yani kaça bitti
Abi masraf var abi.
Aynen, aynen.
diye. Hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol Aytekin abi.
Perşembe günü yetişebilirsek sorguna da geliriz.
İnşallah buyur gel.
Havalar da ısındı artık.
İşini rast gelsin Aytekin abi.
Allah razı olsun. Allah'a emanet, görüşürüz.
Senden olanlar bizi kimse tanıyamaz.
Doğru söylüyorsun.
Senin sayende herkes Türkiye'yi tanıyor işte.
Allah razı olsun.
Ta Avrupa'dan bile izliyorlar yani. Bana videolar geliyor. Seni gördük, seni gördük diye.
<laughs> Allah'a emanet, görüşürüz. Arkadaşlar Çorum Canlı Hayvan Pazarı'nda Küçükbaş bölümünde ilk çekimimi yapıyorum. Yanımda arkadaşım var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
İsim ne?
İlhan, İlhan Durmuşbaş benim ismim abi.
İlhan abim. Bunlar dişi erkek karışık mı?
Dişi erkek karışık abi.
Bu senenin kuzuları.
Bu senenin kuzuları abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara bin ikişer yüz lira istiyoruz abi.
bin iki yüz lira.
Evet.
Sattın mı bugün yoksa?
Ee, sattık tabii. Bunlar, bunları satmadık. Bunlar duruyor. Biraz toklu falan getirdik. Onları sattık.
Hayırlısı, bunları da satarsın inşallah.
İnşallah hayırlısı.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi, görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Arkadaşlar burada da kuzulu koyunlar var. Sahibi de orada, bir soralım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Pazarlık mı var?
Pazarlık var.
Hadi bakalım.
Ha.
Koyunlara iki diyorum, emmi bir milyar yedi yüz veriyor, yok diyor. Bir milyar sekiz yüz dediği ben de demiyorum.
Ne olacak şimdi? Araya biri girsin.
Vallahi araya emmim girecek buraya.
Ne dedin sen? Ben bir buçuk dedim. Bir buçuk.
Var var ayı bir buçuğa mübarek.
Zarar der. Zarar der.
Etme abi.
Bir
buçuğa ver evet.
Zarar, zarar der.
Dur abi yok.
Osman abi baksana kaç alacaksın?
Ta Osmanlıca götürüyorum. Bir buçuk de dedim. Hadi.
Hangilerini alıyorsun sen?
Emmi sana yani. Kuzulu koyun Allah var.
Altın başları.
Versene dayı sen niye vermiyorsun ki?
Ne bir buçuk ya?
Ne yaptı zaten hasta hayvan ya, versene ya. Kardeşim ver ya işte.
Hepsinin innesi
Bir buçuk. Pazarlığınızı yapayım gelin. Ne var aranızda ne?
Ne çıkarsa alacaksın işte, Allah Allah kaç koyun.
Aranızda ne var?
Ya dokuz tane ya on tane.
Bu pazarlık bitmez.
Hepsini mi alıyor?
Arkadaşlar burada da kuzular var. Sahibi de yanımızda. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. Erkek dişi karışık mı burada?
Evet.
Erkeklere ne diyoruz?
Erkek dişi karışık satıyoruz ya.
Ha, fiyat ne diyoruz?
Fiyat on dört lira diyorum şu anda.
bin dört yüz.
bin dört yüz lira tanesi.
Evet, tanesi bin dört yüz lira.
Evet.
Hiç sattınız mı yoksa?
Yok, gelen giden yok.
Niye öyle?
Alıcı yok.
Allah Allah.
Evet.
Ayağımız uğurlu gelir inşallah satarsın abi.
İnşallah hayırlısı.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun siz de.
Hangilerini verdi?
Bir daha şu. Sen birini seç, hangisi seçiyorsun?
Bak birisi şu da bak, kulağı kesik.
He, şu.
Ha. Heh.
Baksana abi iki yaşlı gibi maşallah.
Ya ne diyorsun sen canım? Burada hiçbir şey bilmiyorum.
Sizin için yüzde almayayım, tamam mı?
Neden yüz almıyorsun?
Dayım da şey.
Arkadaş alıyor ya arkadaş.
Neden yüz almıyorsun?
Hangi kanaldan dayım?
YouTube'da Aytekin Tanrıverdi.
YouTube mu he? Allah razı olsun. Bak dayım da gibi. Tamam.
Neden yüz almıyorsun ya?
elli şer de almıyorum, bin altı yüz elli şer. Tamam dayım.
La yüz almıyordun ya da.
Yüz almıyordun ya da.
elli şerden yüz almıyorum.
Birinden yüz almıyorsun işte, öbüründen de almıyor. Tamam, aynıya geliyor.
Boncuklu koyun bana mı kaldı?
Sana kaldı.
<laughs> Şu ikisini götürek hadi.
Tamam işte üç bin üç yüz lira. Tamam mı?
Adam bir şey diyor arkadaş. Kendi tanışın, ben bilmiyorum.
Tamam da abi her şeyin bir değeri var. Allah, o da arkadaşımız. Allah
Yap şu pazarlığı her hadi.
La bize verirken biz veriyoruz.
Abi bin yedi yüz elli, bin yedi yüz, bin altı yüz elli şer.
Şu köşede iki bin üç yüz istedim, bin dokuz yüz elli de geldim.
Allah razı olsun. Bir şey demiyorum, tamam mı?
Son bir şey diyeceğim.
Tamam. Tamam mı?
bin altı yüz.
Bir şey kesme, yüz elli
Yok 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 adam hamd etmedi.
Kesme her abi.
Ee, konuşma hadi hadi.
Neyse güle güle hayırlı güle hadi. Allah razı olsun.
bin altı yüze bitti.
He, iki tane erkek çemiş abi.
Paranı da al oradan hadi.
Arkadaşlar burada da oğlaklı keçiler var.
on beş bıçağı verdi.
Pazarlık oldu mu?
Daha olmadı abi, olacak.
Pazarlık olacak. Pazarlık Nasip olursa.
Hadi bakalım.
Yapacağım pazarlıklarını.
Sen de bir şey değil mi?
Şimdi
Sen on sekiz lira hiç yapma.
Çok değil mi abi?
Dur dur on sekiz ne değil. Allah için yapacağım ben. on altıya yapak.
Yok abi.
on altıya yapak la.
Yok abi yok. Gözüm
He?
on dört lira vereyim abi.
Kaç?
on dört.
Yok yok on altıya yapalım gel.
Yok, Dursun abi.
Seçkin. La gel ya.
Dursun.
La kız.
Ondan küçüğünü on beş buçuğa ver.
on altıya yapalım gel.
O geç iki liralık geçi.
Doğru.
Hadi on altıya yapıyor. on altıya yapalım. on altıya yapak sen Yorma.
Yok yani, hiç birbirimizi yormayak dur. Hiç yormayak.
on altıya yapalım la.
Yok abi dur. Bir şey kazanmıyorum.
Ne istiyoruz bu
on altıya
İkişer lira abi oğlaklı geçiler.
İkişer lira.
Evet.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı kardeşim.
Gel on altıya al.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol kardeşim.
Oldu. Hayırlı işler.
Siz de biraz daha düşünün.
Aynen öyle.
Üretici zarar etmesin.
Tabii aynen.
O da ona bakıyor, emeğini harcıyor. Zor iş.
Arkadaşım da
Burada da keçi. Sahibine soralım ne kadarmış.
Yok.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız abi?
İyidir Allah.
Ne istiyoruz bu keçilere? Şu büyük olana ne diyoruz? Fiyat?
Vallahi onlar dört, beş.
dört beş.
O aralarda.
Şunlar?
Onlar Halep, keçi.
Onlara ne diyoruz fiyat?
iki, iki buçuk o arada.
iki, iki buçuk arası. Hayırlısı abi. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol.
Arkadaşlar burada güzel besilik danalar var. Arkadaşımız toplamış. Şöyle tanıtayım size. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Nereden geldin?
Ben Yozgat'tan geldim abi.
Yozgat, Sorgun.
Sarıkaya, Yozgat Sarıkaya ilçesinde.
Evet. Bunları toplamışsın maşallah.
Evet abi maşallah bunlar topladık işte.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar ortalama abi on iki on üç aylık olan var, sekiz aylık olan var.
Evet. Evet.
Yani ortalama on iki aylık geçmiyor yaşını yani.
Fiyat olarak kaça topladın?
Abi to, fiyat olarak üst üste on altışar liraya geldi.
on altı bin lira.
on altıya geldi. Üstü on altıya geldi.
Evet, üst üste gelince öyle oluyor.
Üst üste on altışar liraya geldi.
Hayırlısı.
Teşekkür ederim abi.
Hayırlı yolculuklar, Allah'a emanet. Görüşürüz. Eyvallah. Arkadaşlar Çorum Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun ikinci bölümünde tamamladım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.